Merhabalar, bu videoda 8. sınıf çalışma sayfası 2'yi çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bu sayının bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri x diyor. Hemen bilimsel gösterime çevirelim. Katsayıyı 1,3 yapmalıyız. Katsayıyı kaç küçülttük? 7 küçülttük. O yüzden kuvveti 7 büyütüyoruz. 1,3 çarpı 10 üstü 7 oldu. Demek ki buradan A 1,3, X'in de 7 olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Bu sayının bilimsel gösterimi B çarpı 10 üstü Y'ymiş. Hemen çevirelim. 1,4 çarpı 10 üstü. Bakın katsayıyı 4 büyüttük. O yüzden kuvveti 4 küçülteceğiz. 10 üstü eksi 4 oldu. Demek ki B'nin değeri 1,4'müş. Y'nin değeri ise eksi 4'müş. X küçüktür Y diyor. <coughs> Yanlış. B büyüktür A. <coughs> Evet, doğru. Y bir doğal sayıdır diyor. Hayır, negatif sayı doğal sayı değil. B bir doğal sayıdır diyor. Hayır, ondalık gösterim. Cevap bu. Geçtik ikinci soruya. Yukarıda 15 adet 15 üstü 2 sayısı toplanmıştır. Buna göre verilen işlemin sonucu kaçtır? Bakın tekrarlı toplama var. Biz tekrarlı toplamaları çarpmaya çevirebiliyorduk. 15 tane 15 üstü 2. 15 çarpı 15 üstü 2 demektir. Çünkü 15 tane. Bunları da çarparsak 15 üstü 3 olarak buluruz. Cevap Adana. Evet, geçtik üçüncü soruya. 63 sayısı aşağıda verilen sayılardan hangisiyle aralarında asaldır? Bakın 63'ü asal çarpanlarına ayırmamız lazım. Hemen ayıralım şurada. 63'ü asal çarpanlarına ayıracağız. 3'e böldük 21, 3'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Gördüğünüz gibi 63 3 üstü 2 çarpı 7'ye eşit. Yani bir sayının 63 ile aralarında asal olması için 3 ya da 7 çarpanının olmaması lazım. Bakın bunda A'ya baktığımızda 7 çarpanı var. 15'e baktığımızda 3'e bölünüyor, olmaz. 27'ye baktığımızda 3'e bölünüyor, olmaz. Ama bakın 34 sayısı 3'e de 7'ye de bölünmüyor. Dolayısıyla cevap Denizli. Geçtik 4. soruya. 6 sayısı ile K doğal sayısı aralarında asal sayılardır. Bu duruma göre K yerine kaç farklı doğal sayı gelebilir? Bakın K yerine gelebilen sayıları şöyle bir listeleyelim. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, şöyle Evet. Şimdi K'nın 6 ile aralarında asal olması için bakın 6'nın asal çarpanları ne? 2 çarpı 3. Yani K'nın içinde 2 ya da 3 çarpanı olmaması gerekiyor. <coughs> 2 ya da 3'e bölünmeyecek. Hemen bakalım. 11 olur. 12 olmaz. 2'ye bölünüyor. 13 olur. 14 olmaz. 2'ye bölünüyor. 15 3'e bölünüyor. 16 2'ye bölünüyor. 17 olur. 18 2'ye bölünüyor. Bakın 20 de burada 2'ye bölünüyor. 21 de 3'e bölünüyor. 19 da olur. Kaç farklı doğal sayı oldu? 1, 2, 3, 4. 4 farklı doğal sayı. Devam edelim. Verilenlere göre EKOK AB ifadesinin değeri nedir? Bakın üslü ifadelerde EKOK hesaplarken tabanı aynı olanlardan büyük üssü alıyorduk. Hemen bakalım. Tabanı aynı olanlardan 2 üstü 2 ile 2 üstü 3 var. Büyük olanı alacağız. Evet. 2 üstü 3'ü aldık. Devam edelim. 3 üstü 4 ile 3 üstü 4 ile 3 üstü 2 var. Büyük olan da 3 üstü 4 oldu. Bunu da değerini bulursak 2 üstü 3 8'dir. 3 üstü 4 de 8, 81 çarparsak 648 olarak buluruz. Cevap Denizli. Geçtik 6. soruya. 72 bölü A ve 80 bölü A kesirlerinin sonucunun doğal sayı olabilmesi için A yerine kaç farklı pozitif tam sayı yazılabilir? Bakın 72 bölü A ve 80 bölü A, yani mesela 72 bölü A için konuşalım. Bir doğal sayı ise demek ki A 72'nin bir böleni, pozitif böleni. Aynı şekilde 80 bölü A bir doğal sayı ise demek ki A 80'in bir böleni. Demek ki A her ikisinde böleni, yani ortak bölen. Yani 6. sınıfta hatırlarsanız 72 ve 80'in bölenlerini tek tek listeleyip ortaklara karar veriyorduk. Ama artık ne yapacağız? EBOB bulacağız. EBOB üzerinden gideceğiz. Hemen EBOB'unu bulalım. 72 ve 80'in. Ben pratik bir şekilde yapıyorum. Siz kenarda yazabilirsiniz EBOB bulmayı. Bunların EBOB'u 8. Şimdi EBOB ne işe yarıyordu? EBOB'un bölenleri ortak bölenlerdi. Hemen EBOB'un bölenlerini listeleyelim. 1 çarpı 8, 2 çarpı 4. Gördüğünüz gibi EBOB'un bölenleri 1, 8 ve 2, 4. Bunlar 72 ve 80 ortak bölenleridir. Dolayısıyla 4 tane oldu. Yani 4 farklı sayı yazılabilir.
Geçtik 7. soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir? 15'i mesela kenarda ayıralım. Bir tanesini ayıralım. Diğerlerini siz ayrıntılı bir şekilde ayırabilirsiniz. 15'i 3'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. Gördüğünüz gibi 15'in asal çarpanları 3 ve 5. Dolayısıyla 2 yok. Olmadı. 30'a bakalım. 30'u asal çarpanlara ayırdığınızda 2, 3 ve 5 olduğunu görürsünüz. İstenen sayı buydu. Cevap Bolu. Bakın diğerlerine baktığımızda 42 için ise 2, 3 ve 7 olduğunu görürsünüz. 45 için ise 3 üstü 2 çarpı 5 olduğunu görürsünüz. Evet. Geçtik 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir olasılık değeri olabilir? <coughs> Biliyorsunuz, hatırlarsanız olasılık değerleri 0'dan 1'e kadar değerler alabilirdi. En az 0, en fazla 1 olabilirdi. Seçeneklere baktığımızda bakın A, B ve C'nin birden büyük olduğunu, yani kök 1 1'dir. Bunlar bakın kök 1,5, kök 1,1, 1,3 hepsi birden büyük sayılar. Dolayısıyla bunlar olamaz. Bakın Denizli'ye baktığımızda kareköklerini hesaplayalım. Virgül yokmuş gibi düşünüyorduk. Kök 9 3'e eşit. Şöyle bir bakıyoruz. Ondalık kısım 2 basamak, 2'yi 2'ye böldük. Bir dışarı çıktı. Ondalık kısmı bir basamak olmalı. O yüzden 0,3 olarak yazdık. Bakın bu sayı da 3 bölü 10. Yani 0 ile 1 arasında bir sayı. Dolayısıyla bu olabilir. Cevap Denizli. Geçtik 9. soruya. Evet. Bir sınıftaki öğrencilerin cinsiyetlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Yani grafikteki öğrencilerin cinsiyet dağılımı işte buna göre bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Erkeklerin açısını bir bulalım ilk başta. 360'tan 90 çıkarırsak erkeklerin açısını 270 derece olarak buluruz. Şimdi erkek olma olasılığını hesaplayalım. Tüm olası durumlar 360 derece. Paydaya 360 derece yazdık. Erkeklerin açısı da 270 derece. Sıfırları atarsak 9'da da sadeleştirirsek 3 bölü 4 olarak buluruz. Geçtik 10. soruya. Buna yukarıda verilen topların üzerinde bazı ifadeler yazılmıştır. Buna göre bu toplardan rastgele seçilen bir tanesinin üzerinde irrasyonel ifade yazma olasılığı kaçtır? Şimdi irrasyonelleri belirleyelim. Kök 2 yükün dışarısına tamamen çıkamıyor. Dolayısıyla irrasyonel büyüklüğüyle gösterdik. İ ondalık kısmı sonsuza kadar düzenli gidiyordu. O yüzden irrasyonelde kök 4 2'ye eşit. Dolayısıyla rasyonel oluyor.
4,9 devirli. Bakın böyle devir, sonu devirli olduğunda, sonu 9 ve devirli olduğunda 5'e bir üste yuvarlanıyordu. Bir üste yuvarlarsak sayı 5 olur. Bu da rasyonel olur. Zaten devirli sayılar rasyonel sayıydı. Hani hiç düşünmeye gerek yok. Çünkü biz hatırlarsanız 7. sınıfta devirli sayıları kesirlere çeviriyorduk. Dolayısıyla rasyonel sayılar. Eksi 1 bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel. Şimdi irrasyonel olma olasılığı diyordu. Toplam 5 tane top var. Kaç tanesi irrasyonel? 2 tanesi. Yani 5'te 2 cevap bu. Geçtik 11. soruya. Yanda kare şeklinde yüzeye sahip <coughs> bir hedef tahtası vardır. Buna göre hedef tahtasına yapılan isabetli bir atışın pembe renkli üçgen şeklindeki alanı vurma olasılığı kaçtır? Bakın 7. sınıftan hatırlarsanız bir dikdörtgen, paralel kenar ya da kare çizdiğimizde bu şekilde çizilen bütün üçgenler, böyle bakın bir köşeden karşı kenarın herhangi bir noktasına diğer köşeyi birleştirip çizdiğimiz bütün üçgenler bulunduğu şeklin yarı alanına sahipti. Yani bu üçgenin alanı bulunduğu karenin alanının yarısı. Dolayısıyla olasılık da 2'de 1 oldu. Evet, cevap Denizli. Geçtik 12. soruya. Farklı rakamlardan oluşan 4 haneli kapı şifresinin 3 hanesinde yazan rakamlar yukarıda verilmiştir. Bakın farklı rakamlar diyor. Oraya dikkat edelim. Buna göre şifrenin son hanesine rastgele gelebilecek rakam için olası durum sayısı nedir? Bakın bütün rakamları yazalım. 0, 3, 7 hariç. Çünkü farklı rakamlardı. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9. Zaten 10 tane rakam vardı. 3'ü daha önce kullanılmış. Burada bakın kaç tane kaldı? 7 tane kaldı. Dolayısıyla olası durum sayısı 7 oldu. Cevap Ceyhan. Evet, geçtik 13. soruya. Bir okulda kademelere göre öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Öğrencilerin kademelere göre dağılımının dairesel grafiği oluşturuluyor. Buna göre 5. sınıf öğrencilerin daire dilimi merkez açısı ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bakın bütün hepsinin sayısı vermiş. Bu sayıların daire grafiğinin dağılımına bakmamız lazım. İlk başta şunları bir toplayalım. Evet, 180 kişi oldu bunlar. 180 kişiyi daire grafiğinde göstereceğiz. Şöyle bir daire çizelim. Ve bunlar 180 kişi. 360 derecelik bir dairenin içerisinde göstereceğiz. Şöyle pratik yapabiliriz. 180 360 derecenin yarısı sayısal olarak. Yani kişi sayısı açının yarısı oluyor. Açı kişi sayısının iki katı. Yani şöyle bakın buradan da görebilirsiniz. 360 180'e böldük 2. Bu şu anlama geliyor. Bir kişi 2 derece demek. 5. sınıfın öğrencilerinin daire dilimi merkez açısını soruyordu. 5. sınıfta kaç kişi var? 40 kişi. Her bir öğrenci 2 dereceydi. 42'yi çarparsak onların açısını 80 derece olarak buluruz. Evet, geçtik 14. soruya. Bir otoparkta 35 beyaz, 30 kırmızı ve 25 adet farklı renklere sahip araç vardır. Bu araçların renklerine göre sayıları dairesel grafikte gösterildiğinde beyaz renkli araçlara sahip daire dilimi merkez açısı kaç derecedir? Şimdi bunların hepsini bir toplamını bir bulmalıyız. Hemen toplayalım. 35, 30, 25, 90 oldu. 90 araç. Bakın 360 90'a bölünüyor. Hemen bölelim. Daha pratik yaparız bu yoldan. 360 90'a böldük 4. Bakın ne yaptık? Açıların toplamını araçların toplamına böldük. Yani bir araç 4 derece olduğunu tespit ettik. Bize neyi soruyordu? Beyaz renk. Beyaz renk 35 tane vardı. O zaman 35 ile 4'ü çarparsak bunların merkez açısını 140 derece olarak buluruz. Geçtik 15. soruya. Bir sınıftaki öğrencilerden kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı 4/5'miş. O yüzden bakalım şöyle kızlar erkekler bir de mevcut diyelim. Bu sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayıları dağılımının dairesel grafiğinde erkeklerin merkez açı ölçüsü kaç derecedir? Bakın kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı 4/5'ti. O yüzden kızlara 4x, erkeklere de 5x diyoruz. Ve mevcutta bunların toplamı olan 9x oldu. Bunlar 4x, 5x değerleri hem açı olarak verebiliriz hem de sayı olarak verebiliriz. Çünkü aralarındaki kız ve erkek sayılarının oranı aynı zamanda açıların oranı oluyor. Bu değerler açı içinde verilebilir. O zaman bakalım mevcut 9x'te tamamı, dairenin tamamı 360 derece. Demek ki 9x 360 derece. 9'a da böldüğünde buradan x'i 40 derece olarak buluyoruz. Bize erkekleri soruyordu. 5x'te 5 çarpı 40'tan 200 derece olarak buluruz. Cevap Denizli. Geçtik 16. soruya.
Evet. İşlemin sonucu kaçtır? Bakın tek tek bulalım. İlk kez şurada solda yapalım. Bakın kök 0,1 kök 0,001. Aynı kök içerisinde yazalım bunları. 0,1 bölü 0,001. Virgülü bakın her ikisini de virgülden kurtarmak için 3 basamak sağa çekiyorum. Kök 100 bölü 1 oldu. Yani bu da kök 100'e eşit. Bu da 10'dur. Şimdi sağ tarafı yapalım. Tek kök içerisinde yazalım direkt. 2,4 bölü 0,6. Virgülden kurtarmak için her ikisinde virgülünü birer basamak sağa çekiyorum. 24 bölü 6 oldu. Bu da nedir? Kök 4. Bu da 2'ye eşit. Yerine koyalım. 10 artı 2'den cevap 12 oldu. Denizli. Gördüğünüz gibi tek kök içerisine yazarak rahatlıkla işlemleri yaptık. Evet. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri irrasyonel sayıdır? Şimdi pi'yi daha önce konuşmuştuk. Ondalık kısmı sonsuza kadar düzensiz bir şekilde gidiyor. Düzensiz gittiğinden dolayı irrasyonel. İkinci maddeye baktığımızda bu sayı devirli bir sayı. Bütün devirli sayılar rasyoneldi. Geçtik. 3'e baktığımızda bakın bu bir ondalık gösterim. Hani ondalık kısımda basamak sayısı biraz fazla ama sonuçta bitmiş. Sonsuza kadar gitmiyor ondalık kısmı. Bir ondalık gösterim. Dolayısıyla bu da rasyonel. Dördüncü maddeye baktığımızda bakın kök 33 kökün dışarısına tamamen çıkamıyor. Dolayısıyla irrasyonel oluyor. Yani bizim cevabımız 1 ve 4 oldu Denizli. Evet, geçtik 18. soruya. Alanı 1,44 cm kare olan bir karenin çevresi kaç santimetredir? Hemen şuraya bir tane kare çizdiğimizi düşünün. Şimdi alanı 1,44. Karede alan verildiğinde ne yapıyorduk? Kenarı bulmak için hemen alanın karekökünü hesaplıyorduk. Bulalım. Kök 1,44. Şimdi virgül yokmuş gibi düşünelim. Kök 144 12'ye eşit. Şimdi ondalık kısım kaç basamak burada? 2 basamak. 2 2'ye böldüğümüzde 1. Yani karekök, bu sayı karekökün dışarısına çıktığında ondalık kısmı bir basamak olmalı.
Dolayısıyla ondalık kısmın bir basamak olması için virgülü buraya attım. İşte kenarı 1,2 olarak buldum. Şimdi çevre hesabı yapalım. 1,2 ile de 4'ü çarparsam çevreyi 4,8 santimetre olarak bulurum. Cevap Ceyhan. Evet, geçtik 19. soruya. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım 4 işlem yapacağımız için katsayıları dışarı çıkaralım. Bakın 72 nedir? 36 çarpı 2. 36'yı dışarı atarsak 6 kök 2. 50 de aynı şekilde 25 çarpı 2'dir. 25'te kökün dışarısına atarsak 5 kök 2. 32 de bakın 16 çarpı 2. 16'yı dışarı attık 4 kök 2. 128 de 64 çarpı 2'dir. Dışarı attık 64'ü 8 kök 2 olarak yazdık. Şimdi hepsi kök 2'li sayı, o zaman toplayabiliriz. 23 kök 2 yaptı toplamları. Cevap Adana. Evet, geçtik 20. soruya. Uzunluğu kök 810 cm olan çubuk yukarıdaki gibi 9 eş parçaya ayrılmıştır. Parçalardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Bakın kök 810'u neye bölmemiz lazım? 9'a. Şöyle bölebiliriz bu sefer. Kök 810'un bölü 9 yazdım. 9'u bu sefer kökün içerisine atalım. Kök 810 bölü 9'u içeri attık. Kök 81 oldu. 810'u 81'e böldüğümüzde 10 olur. Yani kök içerisinde tabii kök 10. Her bir parçayı kök 10 olarak bulduk. Cevap Adana. Geçtik 21. soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynen yazdım. İkinci sayıyı ters çevirdim. Çarptım. Şimdi bakın sadeleştirmeler var. Sadeleştirmeleri yapalım. 2 ile 2'nin çarpımı 4. Alttaki 4 de sadeleşti. Bakın kök 45'i kök 15'e böldüğümde kök 3. Aşağıda hiçbir şey kalmadı. Yukarıda ise kök 3 çarpı kök 3 kaldı. Bu da 3'tür. Cevap Ceyhan. Evet, geçtik 22. soruya. Yukarıda verilen A, B ve C sayılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Karekök ifadelerde kıyaslama yapmak için katsayıları içeri atmalıyız. Hemen şu 2'yi içeri atalım. 2 içeri 4 olarak girer. 3 ile de çarpıldığında burası kök 12 olur. 5 içeri 25 olarak girer. 2 ile de çarparsak burası kök 50 olur. 3 içeri 9 olarak girer. 5 ile de çarpıldığında kök 45 olur. Sıralanışı bakın kök 50 en büyük. B büyüktür. Sonra C, ondan sonra da A geliyor. Büyükten küçüğe sıralarsak cevap Bolu oldu.
23. soruya baktığımızda yukarıda verilen eşitliklerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Şimdi bakalım 24 nedir? 4 çarpı 6. 4'ü dışarı atarsak 2 olarak çıkar. 2 kök 6 olur. Doğru. 72 nedir? 9 çarpı 8. 9'u dışarı atarsak 3 kök 8 olabilir. Bakın bunlar olmuyor. Buna benzer bir şey. Zaten kök 9 3'e eşit. Bunun yerine 3 koyduğumuzda 8 çarpı 3 24 oluyor. Kök 72 ama 24 eşit değil. Bunun yanlış olduğu iki türlü de görüldü. Kök 108'e bakalım. 108 nedir? 36 çarpı 3. 36'yı dışarı attık. 6 olarak 6 kök 3 oldu. Doğru. Kök 84'e bakalım. Bu da 4 çarpı 21. 4'ü dışarı attık. 2 olarak çıktı. 2 kök 21 oldu ama bakın 3 kök 14 değil. Bu da yanlış. Bize yanlış olanları soruyordu. 2 ve 4. madde yanlış. O yüzden cevap Denizli. Yukarıda verilenlere göre A, B ve C sayıları seçeneklerden hangisi olabilir? Şimdi bir kıyaslama sorusu. Hep kareköklü ifadeler var. O yüzden buradaki tam sayıları da karekökün içerisine atalım. 3 kök 9, 4 kök 16, kök 16, kök 25, kök 25 ve kök 36 olarak yazdık. Bakın A sayısı kök 9 ile kök 16 arasında olmalı. Olur, olur. Bakın bunlar olmaz. Bu da olur. B elendi. A sayısı kök 9 ile kök 16 arasında olmalıydı. B'ye bakalım. Kök 16 ile kök 25 arasında olmalı. Bakıyoruz. Kök 16 ile kök 25 arasında. Evet, o arada. Bakın Denizli'de kök 26 var. O aralıkta değil. Eksi D de elendi. Gelelim C'ye. Kök 25 ile kök 36 arasında olmalı. A'ya baktığımızda kök 37 o aralıkta değil. A da elendi. Bakın B'de ne var? B seçeneğinde kök 32 var C için. Evet, o aralıkta. Dolayısıyla bu da olabilir. Cevap Bolu. Evet, geldik 25. soruya. Son soru. Yukarıda verilen bilimsel gösterimlerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi bakalım. İlk eşitlikte virgül buradan buraya gelmiş. 3 basamak sağa çekilmiş. Yani katsayı 3 büyümüş. Katsayı 3 büyürse kuvvet 3 küçülmeli. Evet bakın 3 küçülmüş. Bir doğru. İkinci maddeye baktığımızda Bakın gizli virgül buradan buraya gelmiş. 7 basamak küçülmüş.
Look at this.
Katsayı 7 küçülmüş.
What do you look at this?
Kuvvet 7 büyümeli. Evet doğru.
It is.
Bakın 3. maddeye baktığımızda virgül bu noktadan buraya gelmiş.
It can be
Katsayı 5 büyümüş.
so I can't show it to you, but you can look at it.
Katsayı 5 büyüdüyse kuvvet 5 küçülmeli. Ama bakın eksi 5 olacağı yerine eksi 6 olmuş.
It is here. You can look at it there.
Yanlış. Buraya çarpı koyduk.
But I can't give it to you.
Buna bakalım. Dördüncü maddede gizli virgül burada.
You can look at under.
Buraya gelmiş. Yani kuvvet 5 küçülmüş. Kuvvet 5 küçüldüyse katsayı 5 küçülmüş. Kuvvet 5 büyümeli. Evet bakın öyle olmuş. Bu da doğru. Kaç tanesi doğru diye soruyordu. 3 tanesi doğru. Cevap Ceyhan. Evet, sorularımız bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.